Efendim kardeş.
Afyon Şuhut'tayız da hava soğuk. Sabahtan akşama kadar dolaş dolaş ayaklarımıza kara sular indi. Teyzelerimizin yaptığı yufkaları, sıkmaları da yedik. Yedik mi?
Yedik.
Tok musun?
Hamdolsun.
Üşüdüm ben.
Ben de dondum.
Şu kahveye girelim, bir çay içelim. İki lafın belini kıralım, bir ısınalım be. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Boş mudur?
Boştur abi, buyurun.
Eyvallah. Çay içeceğiz hani o bakımdan.
Peki çay mı? Bir çay alayım abi.
Burada söyleyen ısmarlıyor değil mi çayı?
Tabii ki. Tabii ki.
Ey, eyvallah öyle biliyorum. Eyvallah.
Bizde misafire çay ısmarlatırlar.
Hadi. Bura kahve değil mi?
Burası kahve gibi.
Kahve değil mi burası? Kahve. Öyle yazıyor kıraathane. Burada erkek kıraathanesinde erkekler hamur mu yoğuruyor? He?
Abi bizim Osman abimdir bu. Her şeye karışır. Maydanoz olur.
Kahve burası. E hamur. Yanlış görmüyorum değil mi ben? Doğru değil mi hani? Bizde yok ha, gözde bir problem yok yani.
Gözlük vereyim mi?
Ver vallahi dayı ya. Gene hamur adam.
Tamam.
Adam. Kahvede adam hamur yoğuruyor. Dur. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. İsim nedir?
Abi ne oluyor?
He?
Ne
La dayanamam ben ya. Bilmiyor musun?
<laughs> Abi ben Osman.
Osman.
Evet, mayaların Osman.
Şoray bende. Kahve kimin?
Kahve kemiği.
Kemiğin.
Kemiğin abi.
Kemik de aynı mı kahve?
Kemik dayının bizim babamız orada. Orada. Abi öyle hamura el hareketi yapma. Olur mu öyle şey? Yani her gelen böyle yaparsa olur mu ya? Bak bir ton adam var burada. Gözünü seveyim.
Ya fırında anlarım tamam mı? Hani erkek fırıncıları vardır. Aşçıları anlarım. Pastanecileri anlarım da. Ya kıraathanede hamur yoğuran adam ne menen bir şeydir Osman Bey ya.
Abi böyle bir şey var mı yani? Bizim ordumuz askerlikte de var bu iş.
Ben de onu soruyorum, böyle bir şey var mı ya?
Seferde de var, savaşta da var, her yerde var.
Ya eyvallah, ben ona bir şey demiyorum Osman abi.
Yani.
Yani yap tabii. Yani ne bileyim dağda nasıl yapıyorsun bir göster de hele bir.
Abi olacak ama ben seni bayağı kabiliyetli buldum. Biraz böyle çalışsan olacak.
Olacak. Ne bu ya?
Olacak, olacak yani.
Kahveye gel. Ah buyur yani dumanlar içerisinde.
Abi duman nerede gözünü seveyim.
Duman yok.
Var mı bir tane duman?
Yasak mı burada?
Arkadaşlar var mı sigara içen burada? Yok böyle.
Sigara için ne kadar güzel, ne kadar hoş. Çakkada çukkada taşlar maçlar, kağıtlar mı onlar da yok.
Hayır yok abi, biz de oyun, oyun, sigara vesaire yok. Böyle sıra dışı bir şey yapalım dedik.
Hanımefendiler artık kocam kahveye gitti, e, evden uzaklaştı derdine paydos. Zannetmeyin ki onlar da kahvede maç muhabbeti yapıyorlar. Ha, hamur açıyorlar yahu. Peki yenge biliyor mu hamur açtığınızı?
Abi olur mu yani burada erkek erkeğe aramızda konuşuyoruz. Ne alakası var yengeyle şimdi olayın?
Yenge bilmiyor hamur açtığınızı.
Niye ya? Niye bilsin burada kahvedeki muhabbet öyle mi gider hocam? Gözünü seveyim.
Kahve muhabbeti bu mudur ya hakikaten ya?
E ya, ya ne yani? Burada olan burada kalır yani. Niye öyle diyorsun?
Yenge! Yenge Osman abi kahveye gidiyor ya. Ha,
Baba ne oluyor ya sen?
hamur açıyor ya yenge ya!
Ben <laughs> el kızıyla geçiniyorum. Bir sus lan, bir sus. Allah şey ya.
Ya bizim hanım da beni hani böyle dağda bayırda at koşturuyor, cirit oynuyor zannediyor.
He.
Çaktırma sen. O da bilmiyor ki ben gelmişim. Ne yapacağız Osman abi? Ne yapacağımız şey ne?
A- abi şimdi bu katmer yapıyoruz burada.
Katmer.
Haftada bir gün burada toplanıyoruz.
Kimin aklına geldi bu Osman abi?
Biz Avcılar Kulübü'nde gece bir buçukta otururken dedi ki ben dedi hanıma katmer ettiririm bu saatte.
Dedi.
Dedi. Hacı orada bak oturuyor, oradan da bakıyor. Benim de sözüm o kadar geçmeyeceğinden <laughs> dedim baba ben böyle <laughs> tamam mı? Ben bu işi kendim eyvallah da etmem yani şimdi böyle bir durum var yani bende de. Tamam mı?
Gidip hanımın ağız kokusunu çekecek halin yok bir katmer yiyeceğim diye.
E yani yani ya yaparım baba, var mı?
O kadar baba.
Kralını yaparım ya, bırak gözünü seveyim.
Kral. Bunlar var ya bizim kadar güzel yapamazlar.
Bence.
Bak çift elle çift elle çalışıyorsun ya.
Gel, gel abi gelsin, buyur gelsin yani. Kralı yapsın buyur.
Peki bu katmeri kimden öğrendin sen Osman abi? Katmer yapmayı.
Abi anamdan, nenemden.
Senin meslek ne abi?
Abi ben memurum ben.
Memursun.
Evet.
İş yerinde de düşünüyor musun böyle?
<laughs> İş yerinde bilgisayarın kenarına açıyorsun tezgahı değil mi? <laughs> Bir dakika kardeş. Ya.
Yazıyorum efendim. Neydi kaydınız?
<laughs>
Yazdım efendim. Peki şaşırmıyor mu ilk gelenler bizim gibi? Kıraathaneye giriyorsun, çay içeceğim, iki lafın belini kıracağım diye.
Şimdi bu kardeş.
Osman abim orada hamur yoğuruyor ya.
İyi de biz uzun uzun yıllardır birlikteyiz bu insanlarla. Bunu yaptığımızda biliyorlar. Kimse de yadırgamıyor. Alıştılar da yani. Allah razı olsun.
Ne zaman başladın sen bu katmer olayına Osman abi?
Ben abi el hareketi yapma hamura gerek yok. Sen ben anlatıyorum yani bu böyle bakarak.
Hayır yaparım ben de yardım ederim, elimize yapışmaz yani.
<laughs> Abi ya.
Bir yandan öğrenelim yani. Yarın öbür gün bizim de han...
Bak şu ufak yer dedikodusu olur. Şoray geldi hamur demir bunlar yani mevzusu olur burada.
Olsun ne yapalım baba ya?
O, olur mu yani? Gerek yok senin. Adını batırmayalım.
Hayır, kılıbıklıktan korksak elimizi hamura sür sürmeyiz dayı ya.
Bu kılıbıklık değil bu. Bu asli bir hizmettir.
Tabii.
Öyle.
Hamur da öyle bir yakışmış ki.
Bir de sadece haşhaşlı da yapmıyorsun galiba sen Osman abi. Peynirlisi var, çökeleklisi, soğanlısı var, patateslisi var.
Ha. Şimdi
İşin ucunda af buyur, kılıbıklık yok mu ya Osman abi ya?
ya anlattım hikayemi. Ben hacı konusundaki geri kalmamak için dedim ben kardeşim kimseye eyvallah etmem, katmeri ben kendim yaparım diye bu yola çıktık yani buna.
Yoksa hani yengeye desen ki katmer istiyorum gecenin bir buçuğunda.
Ya <laughs> başıma iş mi alayım gözünü seveyim git ya. Git dedim ya. Şeytan ettiriyor ya, git ya.
Peki mesela Hacı abi dedi ki ben dedi gecenin sabahın ikisinde dedi çamaşırımı yıkatır ütülettiririm dedi.
Heh.
Sen ne böyle çamaşır mı yıkayacaksın Osman abi?
Abi yirmi dört saatlik hayat hikayemi mi anlatayım ya? Ya katmere konuşuyoruz şimdi. Katmeri yaptım ben. Çamaşır işini hafta sonu yapıyorum ben. <laughs> Pazarları mesela çamaşır.
E, ütü günün var mı Osman abi?
Ütü abi hemen böyle hafif alasulu kuruduğu zaman hemen basıyorum ütüyü. Deli ütü yaparım ha. Vallahi.
Var ya bir ütü yaparım. <laughs> Parmaklarını yersin.
<laughs>
Bizim hanım bazen e, çift şey yapar böyle iz, nefret ederim. Pantolonda tek çizgi olacak abi.
Ha, tren yolu gibi değil mi? Tren yolu.
Evet abicim.
Yok abi ben vallahi. Yani elini kesersin, elini, elini var ya öyle.
Tülbenti affedersin. Tülbenti korum, tülbenti.
Aynen, aynen.
Hafif ıslatırım da o tülbenti. Osman abi biz iyi değiliz ya.
Niye abi?
Valide biliyor mu abi e, hamur açtığını, katmer yaptığını?
Ya şimdi dedikodu oluyor tamam mı? Böyle ufak tefek dedikodular da oluyor yani şimdi.
Diyorlar mıdır? Oğlunu kahvede gördük, katmer açıyor anne diye.
Katmer açıyormuş falan diye böyle ufak tefek dedikodular da oluyor. Annem de ya anne şimdi yani elin falan diye inanıyor kadın. Yaş ne yapsın yani öyle.
Kayınvalide size geldi yemeğe.
Evet.
Dese ki damat yap bir katmer de yiyelim be dese.
Derhal can baş üstüne. Çünkü yani hanım vasıtasıyla söylemiş olacağından itirazı kabil olmayan bir durum ortaya çıkacak çünkü o zaman da.
Hmm. O zaman Osman abi sana kılıbık deriz be.
Yani ya başka bir adı yok mu yani? Şimdi ya mecbur. <laughs> Şimdi tamam yani.
Var. Var.
Ne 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 bilmiyorum.
Konya'da ne diyorlar biliyor musun? Geçim ehli.
Geçim. Heh.
Geçim ehli.
Vallahi aynen öyle.
Güzel değil mi?
Aynen öyle.
Peki Osman abi. Yenge mi daha iyi katmer yapar siz mi?
Ya yarış mı gideyim ben şimdi?
Yok canım, yarış değil yani. Kim daha iyi yapar yani?
Şimdi yani şimdi mecburen benim iyi yapmamam lazım yani.
Bir yerde ayıp olur hani.
Yani şimdi bu, bu, bu durum sebebiyle.
Peki Osman abi, bu hanımlar kendi aralarında toplaşırlar. Evin bir kenarında, işte ocak başında, tandırın kenarında katmer yaparlar.
Evet.
Böyle görünce dayanamayıp ne yapıyorsun öyle mi açılır hamur ya deyip müdahale ettiğin oluyor mu?
Tutamadığım oluyor. Kendimi böyle hakim olamıyorum, tamam mı? Ondan sonra <laughs> bir kenara, tabii herkes yadırgıyor yani. Böyle deniliyor, deniliyor.
Sana ne, sen ne anlarsın katmerden demiyor mu teyzeler? Değil mi?
Sonra tabii madara oluyorlar yani.
Ha, bilseler ki sen yani öyle maharet.
Yani şu, şu harekete bak yani. Şu harekete bak.
Bak helal olsun.
Bu hanımlar demiyorlar mı? Biz olmasak siz ölürsünüz demiyorlar mı biz erkek milletine? Biz bugüne bugün kahvede katmer yapan insanlar nerede ölmüşüz be? Nereye ölüyormuş?
Yani, yani.
Hiçbir mecburiyetimiz yok onlara. Bizim hemen gaza gelme sen de çömez daha dur. Hamur açamıyorsun oradan höp höp de hanımlara. Daha dur. Önce bir katmer yapacaksın haş haş haşletli. Ondan sonra hanımlara laf söyleme hakkın olacaksın. Daha dur sen daha elinin hamuruyla ne karışıyorsun sen? Sene ne?
Ey garip gönüllü, dertli yoldaşım, neden belli değil baharın kışın. Ey garip gönüllü.
Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur.
Afyon Şuhut'ta bir kıraathane. Müzik çalınıyor, türkülerimiz dinleniyor, hamurlar açılıyor.
Kenardan geçeyim aman aman.
Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Oy. Kurban olam sarı gelin, gel destini bizden doldur. Oy. Kurban olam sarı gelin, gel destini bizden doldur. Oy. Al Fadimem, gül Fadimem, yanakları bal Fadimem oy. Al Fadimem, gül Fadimem, yanakları bal Fadimem oy. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadimem oy. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadimem oy.
Evlerinin önü arpa, atlar yiyor çırpa çırpa oy. Kurban olam sarı gelin, daha yavruların körpe oy. Kurban olam kosa gelin, daha yavruların körpe oy.
Efendim Afyon Şuhut'ta bir kıraathane. Ee, erkeklerin bütün olumsuz e, zaman geçirme kafadaki o olumsuzlukları yerle bir eden bir yer. Müzik çalınıyor, türkülerimiz dinleniyor, hamurlar açılıyor. Edebinizle oturuyorsunuz, en ufak bir gürültü yok, kavga dövüş yok, lüzumsuz oyunlar yok. Hoşça vakit geçiriliyor, bir şekilde kültürümüzde yaşatılıyor. Darısı memleketimdeki diğer tüm kahvelerin başına inşallah.
Peki.
Hadi gel. Hamur yoğurt. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Yar hey hey. Kenardan geçeyim aman aman, el sizin olsun bir tanem aman. Zehirleri içeyim aman aman, bal sizin olsun bir tanem aman. Amanını gel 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 aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay.
Bozkır dedikleri aman aman, şirin kasaba gel aman aman.
Sevilen güzeller aman aman, gelmez hesaba bir tanem aman.
Amanın gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Amanın gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.